Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle de simülatör oynuyoruz. Kısacası keçi simülatörü diyebiliriz. Bakın ilk önce bu oyun güzel bir oyun. Ya yani keçinin kafası uzuyor. Keçi uçtu. Bir bırakırsam denize düşecek. Aa, düşmedi. Şimdi biraz su içsin geyiğimiz. Suyunu içti. Nerede? Nerede şey oluyor? Keçinin kafası 2 metre uzuyor. Evet, geldik yerimize şimdi. Bizim amacımız o koalayı şey yapmak. Şimdi ben kaslı, ben insanım lan, geyik değilim. Hemen bir tane arabaya binmem lazım. Bin şu arabaya. Allah, arabaya biniyorum. Lan nasıl araba süreceğiz? Sürünmüyor bile. Çıkın lan. Lamborghini. Aslında bak. Şimdi in arabadan. Şurada bir tane şey var. İnek var. Ona bir şey yapmayacağız. Aa, koalayı silahla öldürmek lazım. O yüzden uçak yerindeydi silah. Uçaktaydı silah. Yani öldük lan resmen. Biraz hızlı koşalım ya. Uçak neredeydi onu unuttum. Ha, uçak burada. Ya ben İngilizce bilmediğim için yapamıyorum. Uçak şurada herhalde, yok bu uçak değil. Ama uçağı bulmamız lazım. Aa, burada inek top oynuyor. Reklam geldi. Bu arada arkadaşlar YouTube Premium yok. Allah. Ne oluyor lan? Amacım. Oh. Aa, burada herkes top oynuyor lan. Bak inek var. Ne haber inek? O inek burada. İneğe vuralım mı? Hemen ineğe vuralım. Oy! Kung Fu'ya mı gitmiş lan bu? Tamam tamam yeter. Tamam tamam. Şimdi top oynayalım biraz.
Şimdi. Oğlum sen hayvanların beden öğretmeni misin? Seni de geyik yapalım, gel. Lan beni takip etme lan. Şimdi uçacak kesin. Aa, orada koala var. Koala orada işte. İşte şu koalayı öldürmemiz lazım. Kim vuruyor lan? Şimdi bizim amacımız uçak. He, uçak oradaymış. Yine reklam. Bu arada bu nasıl sıcak ya? Bayılacağız şurada. Tek amacım o koalayı öldürmek. Nerede silah? Artık bir silahımız var. Artık bir silahımız var. Bir de bu oyunda koyun polisler var. Bize saldırabiliyorlar. Koyun polisler. Sonra koyun polisler oluyor. Bir de ne bileyim şey polisler oluyor. Kutup ayısı. Tamam tamam. Yeter. Nasıl silahla vuruyorduk? Evet, böyle vuruyoruz. Ne oldu? Ne yaptık adama ya? Bir tane daha keçi simülatörü var. O da çok iyi. Lan nasıl vuruyorduk ona ya? Ok. Çık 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 çık.
Aa, burada at var. Dur, koala neredeydi? Bir yerde koala var çünkü. Lan koalaya ne yaptık? O koala bu arada saldırıyor. Allah, koala geldi. Koala öldürdü bizi. Koala öldürdü ya. Koala çok güçlü işte. Şimdi tek amacım uçağı almak. İnsan olarak geyik olalım. Bu arada bir tane daha simülatör var. O da çok iyi. Dur. Koalayı öldürmek lazım. O mal koalayı öldürmek lazım. Sen de çık lan. Çık. Ben onu istemiyorum.
Ok. Aa, burada köpek balığı var lan. Biraz uçalım. Oo, çok güzel uçuyoruz. Her yerde bir şey var. Şurada uçan timsah var. Uçan timsaha vurmamız lazım. Orada bir tane ev var. Şurada da var, şurada da. İlk şuraya geleceğim. Şura çünkü güzel bir yere benziyor. Aslında burada hiçbir şey yokmuş. Galiba kertenkeleler var. Lan oğlum bu deniz değil mi? Nasıl ayakta duruyorum? Kim yaşıyor bu evde? Gelebilir miyim? Kim yaşıyor bu evde? Şimdi zaten denize düşsek de bir şey olmaz. Ben hala o koalayı öldüremedim. O koalayı zaten bildiğiniz gibi Sesegel çocuk öldürmüştü. Şimdi koala orada. Biraz donuyor ya. Bu oyun işte böyle bir oyun. Koala orada. Aslında koala ne yapıyor? Nasıl basılıyordu bu silaha? Biraz uçalım. Kuşum. Şimdi onun poposuna bakalım.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu video buraya kadar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.